Sevgili gençler, hoş geldiniz. Güzel bir sorumuz var. Bugün irdeleyelim beraber. Fx eşittir logaritma on tabanında x kare eksi m artı iki x artı m artı bir fonksiyonu gerçel sayılarda tanımlı olduğuna göre m hangi aralıkta olmalıdır sevgili gençler? Şimdi burada şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Öncelikle gerçel sayılarda tanımlı ifadesi bize verildiyse biz şunu anlarız. Şurası kesinlikle sıfırdan büyük. Çünkü tanımlı olması için biliyorsunuz logaritma fonksiyonumuzun şu iç kısmı sıfırdan büyük olmalıdır. E bu da diyor ki gerçel sayılarda yani x'in ne verirsem vereyim tanımlıdır, sağlıyor. O zaman ben hemen şöyle bir şey, şunun şu iç kısmının büyüktür sıfır olduğunu gösterebilirim sevgili arkadaşlar. X kare eksi m artı iki x artı m artı beş büyüktür sıfır. Güzel. Şimdi biliyorsunuz, e, görüyorsunuz şu ikinci dereceden bir denklemimiz oldu. Gördüğünüz gibi. Ve bu bir paraboldür arkadaşlar. Ve katsayısı da gördüğünüz gibi artı olduğu için kolları yukarı doğru bir paraboldür. Ayrıca bize demiş ki e sonucu bu denklemin sıfırdan büyük çıkıyor. E sevgili gençler, o zaman bakın. Kolları yukarı ise üç durum biliyorduk. Şu teğet olan vardı. Bir de direkt e, kesmeyen vardı. Bize x ne verirsen verelim hep artıya götürüyorsa o zaman bakın burada artıya götürmüyor. Sıfır da oluyor gördüğünüz gibi. Burada eksi bile oluyor. Burada ama hep artıda oluyor. Artı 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 artı. Ne verirsen vereyim bakın x'e hep y'si artıda buluşuyor. Gördünüz mü? Sıfır versem de artıda, her bokta artıda. O yüzden bu şekilde olacaktır ve böyle bir e, denklemde ne verirsem vereyim artıya götürdüğü için burada biz biliyoruz ki delta küçüktür sıfır olacaktır sevgili gençler. O zaman delta üzerinden gidecek olursak b kare yani m artı pardon şu eksi m artı ikinin şöyle karesi eksi dört katsayı bir a c şu da m artı beşmiş küçüktür sıfır. Şimdi sevgili gençler hemen bunu açalım. Şu önemsiz zaten, gördüğünüz gibi kare. M kare artı dört m artı dört. Şu ifade şunların çarpımı zaten eksi dört olacak. Eksi dört m eksi yirmi küçüktür sıfır. A gitti. O zaman geriye kalan m kare eksi on altı küçüktür sıfır. Ben hemen köklerini bulmak için ben iki kare fark yapmak istiyorum. Küçüktür sıfır ise Bizim bu eşitsizliğimizin kökleri dört ve eksi dört. Şimdi bize bu aralığı sormuş zaten. Hani burada bulduk gibi ama ben size yine tablo üzerinde göstermek istiyorum. Küçük tablo yapalım. Köklerimiz eksi dörde dört. Ee, şimdi bakın dörtten büyük bir değer verdiğimde beş mesela artı yapıyor. O zaman artıyla başlarız. Değil mi? Köklerde işaret değiştiririz ve açık aralıklarda gösteririz. Bizden istenen kısım şu küçüktür sıfır olduğu kısım. O yüzden şu bizim çözüm kümemizdir. Bakalım şıklara. Gayet de burada. Bu arada şu eşitsizlikler de arkadaşlar direkt katsayının başındaki artıysa artıyla başlar diye de yapabilirsiniz. Ama bu yöntem her zaman işler. Ee, Nikemoni Akademi. Tüm hakları saklıdır sevgili gençler.